Merhabalar, adım Aleyna Var. Aksaray Üniversitesi Endüstri Mühendisliğinden mezun oldum. Ortak eğitim sürecinde Havelsan'da gerçekleştirdim. Ortak eğitimim bittikten sonra bir aday mühendislik sürecim başladı. Şu an o süreçte ilerliyorum. Bu aday mühendislik sürecimi tamamen ortak eğitim kapsamına borçluyum. Bilgi ve tecrübe açısından yeni mezun birine göre bir adım daha önde olduğumuzu düşünüyorum. Bu şekilde birçok arkadaşımızın önüne geçebilmiş oluyoruz. Çünkü yeni mezun bir sürü mühendislik öğrencisi var. Bir şekilde kendimizi öne atmamız gerekiyor. Ortak eğitimin bana en büyük katkılarından biri de mezun olduktan sonra deneyimleyebileceğim iş tecrübelerimi mezun olmadan 4. sınıf boyunca 9 aylık süreçte görebilme fırsatı yakalamamdı. Bu da benim için çok büyük bir artıydı. Bu şekilde CV'mi de kendimi de geliştirmiş oldum. Havelsan'da stajım 31 Mayıs itibariyle bitiyordu. 13 Mayıs itibariyle de aday mühendislik sürecim başladı. Aday mühendislik süreci de şu şekilde ilerliyor. Kadroya girmeden önce bir süre aslında deneme süreci gibi belirlenebilir. Bu süreç değişebilir. Kaç ay süreceği belli olan bir şey değil. Ama 2 ay kesinlikle bir deneme süreci var. Daha da uzayabilir ya da 2 ayın sonunda kadroya da geçebiliriz. Ben de şu an o sürecin içindeyim. Bir ayımı tamamladım. Daha sonraki süreçlerde de umarım kadroya alınarak Havelsan'da bulunacağımı düşünüyorum.